İyi akşamlar sayın izleyen. Bugün günlerden 15 Ocak 2024 Pazartesi, saat şu anda 18 piyasadaki finans verilerinin anlık. Olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, rısı, 44.51 süper trend, eksi 1 ema, 2053.01 ema 200, 2041.17 gram altın için, rısı, 43.31 süper trend, eksi 1 ema, 1986.65 ema 200, 1970 dolar 40 cent için. Rısı, 39.64 süper trend. Eksi 1 ema, 30.10 ema 200, 30.02 euro için. Rısı, 41.09 süper trend. Eksi 1 ema, 32.98 ema 200, 32.94 sterlin için. Rısı, 38.54 süper trend eksi 1 ema, 38.33 ema 238.29 çeyrek altın için. Rısı, 43.31 süper trend, eksi 1 ema, 3368.89 ema 203341.32 gümüş için. Rısı, 44.66 süper trend. Eksi 1 EMA, 22.42 EMA 222.28 platin için. Rısı, 47.11 süper trend eksi 1 ema, 886.70 ema 200, 894.84 anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, hu 100.is için, RSI, 63.39 ema, 8036.38 Fibonacci, 2 hu 030.is için, RSI, 62.12 ema, 8719.82 Fibonacci, 1 zazın nokta ise için. RSI, 61.23 EMA, 11.891.81 Fibonacci, 4 Eurus eşittir X için, RSI, 39.86 EMA, 1.09 Fibonacci, 2 BZ eşittir F için, RSI, 47.89 EMA, 78.44 Fibonacci, 5 artan borsa verilerinde, Agrot RSI, 75.15 EMA, 16.70 fibonacci 1 O Aresay 79.42 EMA 5.32 fibonacci 5 Sekör Aresay 74.60 EMA 27.85 fibonacci 2 kıl kim Aresay 81.56 EMA 24.84 fibonacci 4 bin yo Aresay 76.06 EMA 333.91 fibonacci 1mekak aresa 84.66 ema 69.32 fibonacci 2pikent aresa 79.95 ema 262.69 fibonacci 2dofer aresa 80.52 ema 32.88 fibonacci 3ygyo aresa 89.58 ema 4.09 Fibonacci 1 Waking RSI 72.65 EMA 30.73 Fibonacci 4 Azalan Dorsa Verilerinde Asuzu, RSI 8.37 EMA 80.29 Fibonacci 5 Metur RSI 15.37 EMA 7.28 Fibonacci 5 befel RSI 43.79 EMA 915.99 fibonacci 3btcim aresa 23.62 ema 103.86 fibonacci 5bgo aresa 40.88 ema 4.29 fibonacci 2 Kuma, aresa 44.00 ema 44.64 fibonacci 5grtrk aresa 31.69 ema 46.64 Fibonacci, 2 Litfa, RSI, 30.48 EMA, 8.23 Fibonacci, 3 Karye, RSI, 42.49 EMA, 28.06 Fibonacci, 3 Ser GD, RSI, 36.15 EMA, 21.86 Fibonacci. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, pax PaxGTRI, 58 Bir Rady, RSI 58.95EMA 62.220.74 Fibonacci 1 Rattleray RSI 61.98EMA 65.36 Fibonacci 1 Link TRY RSI 52.92EMA 475.63 Fibonacci 1 YN JTRY RSI 51.47EMA 1192.50 Fibonacci 1 RLCTRY aresa 64.19 EMA 46.41 Fibonacci 2ASR-TRY-ARESA 43.22 EMA 74.47 Fibonacci 2UNI-TRY-ARESA 50.22 EMA 201.17 Fibonacci 2XT-SRY-ARESA 61.00 EMA 36.21 Fibonacci 1 ACMTRY Aresay. 49.26 EMA 61.08 Fibonacci 5 Mijiktri Aresay. 45.37 EMA 34.07 Fibonacci 1 EOSTRY Aresay. 52.59 EMA 23.73 Fibonacci 2 STRY Aresay. 47.69 EMA 88.65 Fibonacci 5 Bulurtri, Aresa, 54.60 Ema, 18.05 Fibonacci, 1 Umatri, Aresa, 48.63 Ema, 61.48 Fibonacci, 2 Arpatri, Aresa, 65.44 Ema, 2.27 Fibonacci, 1 Lidotri, Aresa, 45.28 Ema, 101.74 Fibonacci, 2 Galtri, Aresa, 49.42 EMA, 50.10 Fibonacci, 5 USDT-TRY, 58.22 EMA, 30.56 Fibonacci, 1 FLR-TRY, 85.18 EMA, 0.57 Fibonacci, 1 USDCTRY. try 54.15 EMA, 30.52 Fibonacci, 1 CHZTRY. RSI 64.50 EMA 2.70 Fibonacci 1 zırk stray RSI 55.62 EMA 10.34 Fibonacci 4 naptri RSI 49.31 EMA 74.52 Fibonacci 5 BNTTRY RSI 49.64 EMA 23.58 Fibonacci 5 OGNTRY RSI 48.02 EMA 5.18 Fibonacci 1 Turk Strike Aresay 54.50 EMA 3.47 Fibonacci 1 Azalan dijital para verilerinde Stek Strike Aresay 37.98 EMA 48.78 Fibonacci 2 Comp Strike Aresay 46.22 EMA 1763.65 Fibonacci 2 Bartre Aresay 40.48 EMA 76.09 Fibonacci 5 TTRY Aresay 31.58 EMA 1.11 Fibonacci 2 AFCTRY Aresay 42.79 EMA 40.64 Fibonacci 5. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.